Merhabalar. Bugün böyle bir evle başladım. Burada 15 kişi yaşıyor şu odada. Yani aslında yani diğer odalar da var ama bu odada mesela 5 kişi yaşıyor. Bir tarafta 5 kişi. İki aile var burada. Yan tarafında bir ev daha yapmışlar. Daha doğrusu bir ev demeyeyim de üstünü kapatmışlar. İçeri gir canım, görünmesen. Şöyle göstereyim size. Burası banyo, tuvalet şurası. Bir de şurada bir oda daha yapmışlar. Burada başka bir aile yaşıyor. Bir 5 kişilik aile daha burada yaşıyor. Yani yaşıyor dediğim burası yaşadıkları yer. Biraz ağır bir koku var ama sanırım içeride civciv var. Bir aile de burada yaşıyor işte. Bugün başka bir yere daha gittim, orada çekim yapamadım. Çünkü eşi silahla vurulmuş. Onun için de şeyi var. Yani ne olur ne olmaz diye ben çekim yapmayayım dedim. Bu aile de böyle. İki tane erzak bıraktım buraya. Güle güle yesinler. Küçük çocuklar var ya, bayağı küçük. Gel, seni göstereyim, gel. Gel. Böyle bir yaşam işte. Neyse, bu şimdilik buradan bu kadar. Daha sonra başka evde zaten çekim yapacağım tekrar.